Uçurtma. Annem burada oğlum, kapıda seni bekliyor.
Sen bir söyle bakayım, ne burası?
Özel işletme teyzeciğim.
İdin, ne yapılıyor yani burada içeride? Onu söylesen bana.
Öyle serbest faaliyet.
Ya sen ne arıyorsun burada ya? Ya düşme peşime diyorum hala niye geliyorsun? İyilik de söylüyorum olmuyor, kötülük de söylüyorum olmuyor. Gitsene kocanın yanına.
Nere bura diyorum ya? Nere bura?
Hala nere bura diyor ya?
Ne yapıyorsun sen burada?
Gel. Gel ben sana göstereyim bura nere gel. Al. Gel. Gel bak gel. Ha bak ben burada çalışıyorum işte bak. Var mı başka merak ettiğim bir şey? Al burası işte.
Ne burası oğlum? Ne iş yapıyorsunuz siz burada? Ne yapılır ki bu mezbelelikte?
Dövdürüyorum ben burada kendimi, dövdürüyorum. Bak burada evire çevire dövüyorlar beni sabahtan akşama kadar.
Nasıl?
Hayırdır ya sen niye böyle bir şaşırdın ki Cennet Hanım? Sen alışkın değil misin zaten bu manzaraya? Ha? Akşam maçım var bak istiyorsan gel buraya seyirci olarak izle. Bir adam bana vuruyor, bir ben ona vuruyorum. Aynı Yılmaz'la ben gibi.
Sen o kanlı ekmeği mi yedirecektin bana? Ha? Ben bunun için mi doğurdum seni ben? Bunun için mi feda ettim kendimi ben? Siz sıyrılın o hayattan, kurtulun diye.
Lan ben kurtuldum zaten. Benim kurtuluşum bu.
Keşke gelmeyeydim buraya ben. Ayaklarım kırılaydı da gelmeyeydim ben. Gözüm görmeyeydi de görmeyeydim seni burada. Yazıklar olsun sana Halil. Yazıklar olsun.
Halil değil. Halil yok ben uçurtmayım artık. Benim adım uçurtma anladın mı? Orada bir yerde gökyüzündeyim ben artık. Oradan böylece bakıyorum. Başka birini seyreder gibi bakıyorum. Bu çocuk kim diyorum, kendine ne yapıyor böyle diyorum. Sonra devam edip gidiyorum anladın mı? Ben burada iyiyim Cennet Hanım. Git şimdi buradan. Çık git buradan. Git diyorum sana git!
Anne! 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 Açın! Bırak! Anne! Anne!
Dün gece yıktın geçirdin yine aslanım. Herkes seni konuşuyor. Var mı bir eksiğin, ihtiyacın?
Yok abi, iyiyim sağ ol.
Ha, Behruz selam söylemiş. Hemen haber uçurmuşlar.
İyi, sen de benden selam çaksaydın.
O yüz yüze görüşmek istiyormuş. Malum kuyruk acısı var ya. Tek yumrukta knockout.
E tamam. Hazırım ben, gelsin.
Eski zamanlardaki gibi değil ha. Behruz da Behruz yani. Fena idmanlı.
İyi abi. Benim daha çok işime gelir. Hemen gelsin.
İyi, yarın akşama yazalım mı?
Ben buradayım.
Tamam. Kolay gelsin.
Eyvallah.